Katıldığı programda bu videolarla ilgili gelen soruya şöyle cevap verdi.
Konuşmanızda iki defa bunlarla video çekmişlerdir dediniz. Ben onu tam anlayamadım. Yani kim neyle video çekmiş?
Kılıçdaroğlu Kandil'dekilerle video çekimleri var. Bunları yayınladılar. Haydi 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 türü. Anladınız mı? Kandil'dekilerle bu şekilde ama montaj ama şu ama bu video çekimlerini yaptılar. PKK'lılar videolarla bunlara destek verdiler.
Erdoğan'ın bu sözleri üzerine rakibi Kılıçdaroğlu'ndan sert bir açıklama geldi. Kılıçdaroğlu sosyal paylaşım hesabından yaptığı paylaşımda Erdoğan'a montajcı sahtekar dedi ve şöyle devam etti.
Ben iftiraya uğramaktan yoruldum. Bu bana iftira atmaktan yorulmadı. Sen kimin temiz olduğunu, kimin kirli olduğunu herkese göster ya Rabbi.
Tekrar bu sahte görüntülere değindi.
Bir defa bu konuyla ilgili Kılıçdaroğlu'nun terör örgütleriyle ortaklığı artık alenileşmiştir.
Gerçekmiş gibi anlattı.
Onlarla beraber yol haritasını belirlemişlerdir. Hatta hatta video çekimleri de yapmışlardır.
Erdoğan'ın bu sözlerine ilk tepki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan geldi. İmamoğlu Sözcü Televizyonu ekranlarında Erdoğan'a yanıt verdi.
Ya montaj video ya. Ve gösterdi bunu. Ya bu acı bir şey ya. Kaldı ki ama montaj ama bilmem ne falan filan. Ya onun için diyorum Allah bunların gazabından korusun ya.
Kemal Kılıçdaroğlu da Erdoğan'a çok sert tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından montajcı sahtekar dedi, ardından bir tweet daha paylaştı. Ben iftiraya uğramaktan yoruldum. Bu bana iftira atmaktan yorulmadı. Sen kimin temiz olduğunu, kimin kirli olduğunu herkese göster ya Rabbi, amin ifadelerine yer verdi.
Erdoğan, sen değil misin terör örgütleriyle defalarca masaya oturan?
Bir tepki de Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'ndan geldi. Davutoğlu sosyal medya hesabından bir Müslüman yalan söyler mi dedi.
Vatanını seven sandığa gelsin.
Sahte sosyal medya görselleri ve sahte afişler. Millet İttifakı adına sahte propagandanın adresi bu defa Nevşehir. AKP'li Nevşehir Belediyesi belediye panolarına Millet İttifakı adına sahte afişler astı. Bu afişlerde YPG terör örgütü değildir, Selahattin Demirtaş serbest kalacak yazılarının yanında Millet İttifakı'nın karar ver sloganı yer aldı. Afişlerdeki sözlerin yalan olduğunu belirtmek için sprey boyayla yalan ifadesini yazan CHP Gençlik Kolları Nevşehir İl Başkanı Yekta Arda Gürbüz gözaltına alındı.
Takip ettik ve bir süre sonra il başkanımız göre serbest bırakıldı.
Şikayetlerini geri almışlar. Ve böylelikle açığa çıktı ki AK Parti'nin içerisinde AK Partililer bu afişleri yapıştırmışlar.
Sahte afişlerin üzerine yalan ifadesini yazan CHP'li Gürbüz'ü şikayet eden kişi AKP Nevşehir İl Başkan Yardımcısı Tevfik Ekici olduğu ortaya çıktı. Ekici ifade tutanağında billboardlardaki sahte içerikli afişlerin AKP Genel Merkezi'nden basılı vaziyette geldiğini söyledi. Asılmasını biz sağladık dedi.
Durumda. Namertlik var mıydı? Evet, İslam'da yoktu ama İslamcılıkta varmış, öğrendik. Namertlik ne? Diyelim ki bir mücadele veriyorsunuz. Karşınızda bir rakibiniz var. Bu siyasi mücadele olabilir. Mesela bugün olduğu gibi. Namertlik burada o mücadeleyi mertçe değil namertçe vermektir. Yani bel alta, belden aşağı vurarak o mücadelenin içinde yer almak, hiçbir ahlaki, hiçbir insani değer taşımadan adeta gözünüz dönmüşçesine yeter ki karşı tarafa alaşağı edelim, biz o mücadeleyi kazanalım. Kazanacağımız mücadele siyasetse o siyasetin bize sağlayacağı iktidarı ele geçirelim. Ama nasıl geçirelim? Geçirelim. Bel üstü, bel altı, her türlü vuralım. Evet, şu anda Türkiye'de buna tanık oluyoruz. İslamcılar bel altı vurmanın, namertlik yapmanın en iyi temsilini icra ediyorlar.